Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 10-20 Ağustos arasını değerlendirelim istedim. Şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili kovalar. Ayrıca yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye minicik de bir tarot açılımı oluşturacağım. 3 tane kart çekeceğim sizler için. Ben kartlarımı siz sevgili kovalar adına karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Sevgili kovalar, hazırsanız 3 tane kartımızı çekiyorum. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere bu 3 kartı çektim. Şimdi hemen fincanımla başlamak istiyorum. Herkes hazırsa elbette. Evet, hadi bakalım. Hayırlar olsun, şerler geri dursun sevgili kovalar. Fincanınızı açtım. Anlayan arkadaşlar için şöyle bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. İster WhatsApp üzerinden, ister Instagram üzerinden benimle iletişime geçerek kişisel danışmanlığınızı alabilirsiniz. Ve sevgili kovalar, fincanınıza gelecek olursam, böyle biraz sıkıntılı bir süreçten geçiliyor gibi. Kafanıza taktığınız bazı şeyler var belli ki. Fakat şunu söylemek isterim ki bu süreçte 10-20 Ağustos arasında bu kafanıza taktığınız, bu sizi zorlayan mesele her neyse, içinize dert olan, sıkıntı olan mesele her neyse, birinin de size desteğiyle, bakın burası çok önemli, bunun altını çiziyorum. Birinin de size desteğiyle bu süreçten en az zararla, psikolojik manada söylüyorum, en az zararla çıkacaksınız. Şimdi bu kişi ailenizden biri olabilir, hayatınızdaki insan olabilir, bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Ama size beklediğiniz, siz de bekliyorsunuz çünkü bu desteği. O beklediğiniz desteği verecek. Artık maddi ya da manevi bilemiyorum. Sizi bu sıkıntılı duruma sürükleyen konu her neyse, maddi ya da manevi desteğiyle birlikte bu süreçten en az zararla çıkacaksınız sevgili kovalar. Ayrıca bakın bu süreçte biraz agresif bir enerjiniz var. Yani çabuk sinirlenebilirsiniz. Her zamankinden daha Fevri kararlar verip böyle fevri hareketlerde bulunabilirsiniz. Bununla ilgili de bir uyarı var. Yani öfke kontrolünüzü sağlamaya çalışın. Öfkeyle kalkıp zararla oturmamak için öfke kontrolünüzü biraz böyle sağlamaya çalışın. Çünkü dediğim gibi böyle bir agresif bir enerjiniz var ve her yerde, her ortamda bu agresif enerjiyi dile getirirseniz bu sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Bununla ilgili bir uyarı var. Ayrıca bakın bu süreç sizin için 6. his bakımından da yüksek olacağınız bir süreç olacak gibi duruyor. Yani 10-20 Ağustos arasında işaret rüyaları görebilirsiniz. Aklınıza gelen başınıza gelebilir. Bu sebeple güzel düşünün, güzel şeylere yoğunlaşın ki güzel şeyler yaşayın. Ve dediğim gibi kolay kolay hislerinizde yanılmazsınız. Birisiyle alakalı bir olumlu ya da olumsuz bir şey hissettiğinizde kendi hislerinize güvenmenizi tavsiye ederim. Ve aynı zamanda dediğim gibi işaret rüyaları alma olasılığınız yüksek. Dolayısıyla bu süreçte rüyalarınızı da ciddiye alın sevgili kova burçları. Ve bakın güzel, sizi motive edecek, size adeta <laughs> gaz verecek tabiri caizse bir haberiniz de var. Artık kimden ne haberi bekliyorsanız, nasıl bir haber sizi motive edecekse inşallah o haber olsun, gönlünüzden geçen haber gelsin ama böyle sizi motive edecek, sizi harekete geçirecek, pozitif anlamda söylüyorum, bir haberiniz de var sevgili kova burçları. Ve bakın bir konuda da böyle elinizi masaya vuruyorsunuz. Artık bu iş hayatınızda mı, evliyseniz evlilik hayatınızda mı, özel ilişkinizde mi bilemiyorum ama bir konuda da artık böyle elinizi bir masaya vurup artık hani benim sözüm geçecek moduna da gireceksiniz birine karşı sevgili kova burçları diyerek hemen şöyle tabağa geçeyim ama bu eli masaya vururken de agresifleşmemeye de dikkat edin. Bunun da altını bir kez daha çizelim. Ve şimdi tabak akarken, şekiller meydana çıkarken ben her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim ki bu bir genel açılım ve genel açılımlarda %100 nokta atışı yapamayız. İşte bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler. Özellikle kişisel açılım alamayanlar en azından yükselen burçlarını mutlaka takip etsinler diye bir kez daha hatırlatmada bulunmak isterim. Artık eski <laughs> aboneler sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor ve bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Fakat artık şöyle yaklaştırdım yine, gördüğünüz gibi tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Anlayan arkadaşlar da fikir sahibi olmuşlardır diye düşünüyorum.
Bakın bir durum var, sizi ikiye bölüyor. Yani karar vermekte zorlandığınız, kararsız kaldığınız, emin olamadığınız, bir tarafınız evet derken bir tarafınızın hayır dediği bir durum var. Bu bir örneğin bir flörtünüz vardır, emin değilsinizdir, ilişkiye dönüştürüp dönüştürmemek konusunda kararsız kalabilirsiniz. Bir iş teklifi almış olabilirsiniz. Bu teklif sizin için hayırlı mı, hayırsız mı, bunun kararını vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Yani bunlar benim verdiğim ilk aklıma gelen örnekler elbette. Böyle bir durumla ilgili bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Yani bir tarafınız evet derken bir tarafınızın hayır dediği bir durum var. Bu süreçte bu konuyla ilgili de netleşiyorsunuz. Doğru kararı da verecek gibi görünüyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ama dediğim gibi doğru kararı da verip netleşeceğinizi söyleyebilirim sevgili kova burçları. Ve burada tertemiz bir araba var. Ben araba almak istiyorum, araba satmak istiyorum, arabayla ilgili bir iş yapmak istiyorum gibi bir düşünceniz varsa, böyle bir plan içerisindeyseniz bu süreçte bu konuyla ilgili de destekleniyorsunuz inşallah. Yani araba almak, araba satmak, arabayla ilgili bir iş yapmak, bir işe girişmek bununla alakalı. Bu konuda kesinlikle desteklendiğiniz bir süreçte olacaksınız Allah'ın izniyle. Sağlığa dikkat. Böyle söylediğimde bazen çok panik olan danışanlarım oluyor. Asla kötü bir şey gördüğüm için söylemiyorum. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Fakat çok stres yaparsanız, özellikle kronik rahatsızlığı olanlar, işte şeker gibi, tansiyon gibi, işte o zaman sıkıntılar yaşarsınız. Önemli, ciddi bir mesele olduğu gördüğüm için söylemediğimi tekrar ederek sağlığınıza dikkat edin diyorum. Yani sağlıkla ilgili bir uyarı var çünkü burada ve iç sıkıntısını bize burada vurguluyor. Dolayısıyla belki biraz daha relax olmanız gereken, biraz daha kafaya taktığınız şeyler varsa biraz daha böyle kendinizi rahatlatmanız gereken bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Yani sağlığınıza dikkat edin ama tekrar ediyorum, kötü bir şey gördüğüm için de bunu söylemiyorum. Bakın burada da ufak ufak, daha doğrusu hani çok böyle ufak derken çok büyük olmamakla birlikte güzel haberleriniz var. Kendiniz için de olabilir. Sevdiğiniz insanlarla ilgili de güzel haberler alabilirsiniz. Birkaç tane haber var çünkü. Evet, çok büyük bomba haberler, sizin hayatınızı böyle her anlamda değiştirecek haberler değil belki ama sizi mutlu edecek, yüzünüzü güldürecek haberler var sevgili kovalar yine bu süreçte diyebilirim. Pozitif bir gelişme de olacak hayatınızda.
Artık bu da neye yoruyorsanız, neyi hayatınıza çekmek istiyorsanız onu çekin lütfen ama pozitif bir gelişmenizde olacak Allah'ın izniyle diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için 3 tane de tarot kartı çekmiştim. Yine bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye. Şimdi kartlarınızı tek tek açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım efendim. Şu tükenen <laughs> nefesim için. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem de aramızdaki o alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açmaya başladım. Çok güzel. Bakın, kaygılandığınız durum her neyse. Falın başında da söyledim ya, evet sizi strese sokan bir durum var. Canınızı sıkan bir durum var ama birinin size desteğiyle birlikte, yani şu enerjiye işte bayılıyorum. Yani bu kadar tutması kahveyle tarotun birbirini bu kadar desteklemesine gerçekten bayılıyorum. Kaygılandığınız durumla alakalı birinin size desteğiyle birlikte o kaygı yaptığınız durumdan Allah'ın izniyle kurtuluyorsunuz. Ayrıca bunu hayatınızda kimse yoksa aşka da yorabilirim ben. Yeni bir aşkla karşılaşma, yeni bir aşka yelken açmaya da yorabilirim. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ve bakın, kutlamaya dair şeyler olacak hayatınızda sevgili kovalar. 10-20 Ağustos arasındaki gelişmelerle hayatınıza kutlamaya dair şeyler katacaksınız. Yeni bir iş, yeni bir aşk, sorunların bitmesi, sıkıntıların bitmesi. Dolayısıyla böyle belki aile arasında, belki dostlar arasında ufak çaplı bazı kutlamalar söz konusu olabilir. Çok beğendim açıkçası. Kaygılar sonlanıyor. Aşk yoksa hayatınızda aşk geliyor. Geçmişte bıraktığınız biri varsa belki bir adımda bulunabilir ve dediğim gibi kutlamaya dair şeyler olacak gibi görünüyor sevgili kova burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Beni izleyip dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıklı, sıhhatli bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.